Nutrition Advisory Panel in the United States has recommended that Americans should be urged to eat less meat demiş. Ne demek istiyor? İşte ya buradaki top, en iyi, en üst seviyedeki işte besin Nutrition Advisory, yani besin tavsiye paneli Amerika'daki neyi önermiş? Recommend that Americans should be urged to eat less meat. Yani daha az et yemeye teşvik edilmeliler. Pasif var. Bu urge to'sunu size sınavda soracak. Boşluktan sonra da the environment, çevre demiş. Şimdi daha az yemeler nokta nokta çevre. E rağmen çevre diyemem, in spite of. By means of aracılığıyla, vasıtasıyla, sayesinde gibi anlamı var. Burada yine uymuyor. As a result çevre sonucu az yemeli olmadı. On behalf of adına demek. Mesela işte arkadaşım adına ben özür diliyorum. O da olmaz. For the sake of doğru cevap. Yani uğruna, çevre uğruna ya da işte çevre, çevre için daha az et yemeleri öneriliyor.